Sasun Davit efsanesi Ermeni arasında çok eski zamanlarda beri anlatılan bir tema ama bugün çoğumuz onu Tumanyan üslubuyla okumaktayız aynı şeyi. Ahtamar şiiri içinde ya da Anuş operası libretosu içinde. Tumanyan, Tiflis'te faaliyet gösteren Milli Büro Merkez Komitesi üyesiydi. Tumanyan o dönem direniş halinde olan Van'a kadar gitmiş ve sonrasında halkın çektiği acıyı, uğradığı haksızlıkları yerini yurdunu bırakıp göç yollarına düşmesine bizzat tanıklık etmişti. on çocuk babası Tumanyan, büyük sıkıntılar yaşayan veya yetim kalmış çocuklar karşısında yaşadığı çaresizlikten kahroluyor ve şöyle yazıyordu. Çocuklar, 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 sahipsiz, aç, hasta, nasıl korkunç bir felakete şahit olduğumu anlatmam mümkün değil. Türkçe yayınlanan Yeni Şark Gazetesi'nde Hovhannes Tumanyan'ın İstanbul ziyaretine ilgi gösterir ve kendisine Türk-Ermeni ilişkiler hakkında bir söyleşi gerçekleştirir. Tumanyan on altı Kasım bin dokuz yüz yirmi bir'de yayınlanan açıklamaları yol gösterici, herkes görevi dünyanın en bedbaht uluslar olan Türkler ve Ermeniler arasında samimi bir anlayışın olması, oluşması ve hükümetler tarafından açılan uçurumun kapanması yönünde çalışmaktadır. on dokuz Şubat iki bin sekiz'den bu yana Ermenistan'da Hovhannes Tumanyan'ın doğum günü kitap bağış günü olarak kutlanmaktadır. Ermeni banknotlarının birinde Tumanyan'ın portresi yer alıyor. Kafkasya'nın çeşitli yerlerinde onun adını taşıyan tiyatro, sokak okulları, sokaklar, kütüphaneler bulunmaktadır. YouTube kanalıma abone olarak Lakerda bursuna destek verebilirsiniz.